Arkeologlar Türkiye'de Roma'nın zulmünden kaçan ilk Hristiyanların sığınak olarak kullanmış olabileceği iki bin yıllık büyük bir yeraltı şehrini ortaya çıkardı.
Araştırmacılar Mardin'in Midyat ilçesindeki bir kireç taşı mağarasında antik kompleksi buldu. Yeraltı şehrinde yiyecek ve su için depolama alanları, evler, kilise de dahil olmak üzere ibadet yerleri ve Davut'un Yıldızı sembolünü içeren eski bir sinagogun kalıntıları bulunuyor. Resmi olarak Matiyet olarak adlandırılan yeraltı şehrinden milattan sonra ikinci ve üçüncü yüzyıla ait çok sayıda eser çıkarıldı. Mardin Müze Müdürü ve aynı zamanda bölgede yürütülen kazıların başkanı Gani Tarkan, Hristiyanlığı kabul eden aileler ve gruplar Roma'nın zulmünden kaçmak için yer altındaki şehirlere sığınıyorlar ya da yeraltı şehirleri oluşturuyorlardı. Muhtemelen Midyat'taki yeraltı şehri de bu amaçla yapılmış yaşam alanlarındandı dedi. İlk Hristiyanların çoğu İsa Mesih'e iman eden Yahudilerdi. Her iki din de pagan Romalılar tarafından şiddetli zulme maruz kaldı. Hristiyanlar Romalılardan sonra Persler tarafından baskıya uğradı. Birçok Hristiyanın zulümden kaçabilmek için günümüz Türkiye'sinin güneyinde yaşadığına dair kaynaklar mevcut. Mardin Koruma ve Denetleme Dairesi'nden arkeolog Lozan Bayar, Matiyet'in ilk Hristiyanlar tarafından Roma zulmünden kaçmak için kullanılmış olabileceğine inanıyor. Bayar, Hristiyanlığın erken döneminde Roma, Hristiyanlığı resmi bir din olarak tanımadan önce paganların etkisi altındaydı. Bu tür yeraltı şehirleri insanlara güvenlik sağlıyordu ve böylece ibadetlerine devam ediyorlardı dedi. Arkeologlar yeraltı şehrinin yüzde beşinden daha azının keşfedildiğini tahmin ediyor. Tüm kompleksin dört yüz bin metrekareden daha büyük olabileceği ve altmış bin ila yetmiş bin kişiyi barındırabileceği düşünülüyor.